R O S iki yüklemeden önce sürümlerine bakalım. E, R O S'un kendi sitesinden buna bakabilirsiniz. Açıklama kısmına e, bu sitenin linkini koydum. Burada e, R O S iki versiyonlarını görebilirsiniz. İlk çıkan versiyon Alfa birden Alfa sekize kadar Ağustos iki bin on beşte çıkmış. Ve daha sonra ardından Beta bir, Beta iki ve e, esas isimli e, versiyonlar, yani esas gerçek versiyonlar, deneme versiyonları dışındaki gerçek versiyonlar çıkmaya başlamış. A, B, C, D diye alfabetik sıralamaya göre. Ve şu an e, güncel olan desteklenen iki versiyon bulunmakta, yeşil olanlar Humble ve Iron versiyonları. Bunların End of Life diye son kullanım tarihlerini görebilirsiniz. Son desteklenen tarihleri. E, desteklenen tarihten sonra da kullanıma devam edilebilir. E, fakat herhangi bir güncelleme gelmeyecektir R O S tarafından. Iron için Kasım iki bin yirmi dört, e, Humble için ise e, Mayıs iki bin yirmi yedide End of Life'ın, yani ömürlerinin desteklenme sürelerinin dolacağını görüyoruz. E, uzun süreli olduğu için e, Humble'ı biz tercih edeceğiz. Yani bu uzun süre boyunca herhangi bir şeyi iki bin yirmi yediye kadar e, herhangi bir değişiklik yapmadan e, kodunuzu, yazılımınızı, programınızı kullanabileceğiniz anlamına gelir. E, yeni versiyon çıktığı gibi kullanmalı mıyız? Hayır demem gerekir bu soruya. Çünkü yeni çıkan bir sürümün e, tamamen stabil olması için istenen tüm fonksiyonların kullanılabilir olması için e, belli bir süre geçmesi gerekiyor. E, bu da ilk çıkan, yeni çıktığı gibi e, kullanmanın pek de stabil ve uygun olmayacağını gösterir. E, burada e, yine de mesela Iron versiyonunu kullanmak istiyorsanız daha sonradan Humble'dan sonra çıktığı için, yeni olduğu için e, bu kurs için Humble yazacağım yerlere Iron yazmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir olası sorunları engelleyebilirsiniz. E, hangi versiyonunu seçeceğiniz konusunda bir fikriniz yoksa şöyle tıklayıp görebilirsiniz ayrıntılarını. Mesela Iron için Ubuntu yirmi iki sıfır dörtte, yani Ubuntu'nun Long Term Support, uzun süreli desteklenen e, versiyonunda kullanılabilir olduğunu görüyoruz. Humble için de aynısı geçerli. E, yine e, bu ikisinden Humble'ın daha uzun süreli, kendi R O S tarafından desteklenen süresi uzun olduğu için Humble'ı kullanacağız. Evet, şimdi e, hangi R O S iki sürüm versiyonuna ihtiyacınız olduğunu öğrendiniz ve de hangi Ubuntu versiyonuna ihtiyacınız olduğunu da öğrendiniz. E, yükleme kısmına geçebiliriz.